Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. İkincisiyle ilgili yorumlarımı paylaşarak pazar günü birlikte keyifli bir şekilde geçirmeye çalışacağız ki artık zaten herkes tarafından biliniyor. Pazar İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Sizlerden ricam beğeni butonuyla beraber yorumlarınızla bana destek olmanız ki bu anlamda sayıların çok çok iyi yerlerde olduğunu ve güzel yorumlar gördüğümü söylemek isterim. Esirgemeyen ve gerçekten de iyi dileklerini ileten herkese çok çok teşekkür ederim. Onun haricinde bizi özellikle Twitter'da, Instagram'da ve Facebook'ta takip etmeyi unutmayın. Yani şu an Twitter'a girince sağ taraftaki hashtaglere bakıyorum. Birincisi mafya, ikincisi tutuklansın, dördüncüsü ölen, daha sonra tekel, gencecik. Yani gerçekten e, hashtaglerimiz ve Türkiye gündemi şaşırtmıyor. Çok ilginç zamanlardan geçiyoruz. E, Twitter, Instagram, Instagram ve Facebook'ta önemli paylaşımlarda bulunuyoruz ki dün mesela İzmir'de çok güzel bir dikkat listemiz vardı. Narin kızımı yüzde bir A G F'si ile ön planda önermiştim ve beni yanıltmayarak çok güzel bir birincilik elde etti. Hem ikili değerlendirenler hem de altılı ganyanı çok ufak bir şekilde değerlendirenler oldu. O yüzden sadece YouTube olarak bakılmamalı. Twitter gibi sosyal medya platformlarından da ara ara yaptığımız paylaşımlarla beraber destek olmaya çalışıyoruz. Buradaki paylaşımlarımızı kaçırmamak adına mutlaka bizi sosyal medyadan takip edin. Aslında şu an her şey çok güzel gidiyor. Tek eksik YouTube. Çünkü sitede güzel başarılar elde ediyoruz son üç gündür, dört gündür. Twitter'da en son dikkatli paylaşımda kazanmıştı. Dünkü başarılı olduğu dikkat çeken isimler kazandı. Bir tek YouTube'da son bir iki haftadır istediğimiz sonuçları alamıyoruz ama bugünle beraber o sonuçların da geleceğine inanıyorum. Artık sizleri daha da fazla sabırsızlandırmadan yorumlara başlıyorum. Şimdi şimdi Yedili piyasaya baktığımızda çok fazla böyle dikkatimi çeken, şu an wow diyeceğim bir isim göremedim. Ama yedili plase kafasıyla baktığım için bir Babu Ali ve dört Dopamin'i önerebilirim. bir dört yedili plase için benim sıralamam. İkinci aldık yani ilk ayına baktığımızda mesela dün kazanan oyun otuz altı T L'likti ve yani attığı tek yüzde bir A G F'ydi ben önerdiğimde, sonra yüzde üçlere kadar çıktı. Narin kızımdı. Yani anlatmak istediğim şey şu: ufak oynuyorsanız, bütçeniz çok yüksek değilse mutlaka bu tür bir risk almanız gerekiyor. Yani dokuz at yazılan yerde tek atabilirsiniz. A G F oranı düşük olan bir yerde risk alabilirsiniz. Çünkü ufak oyunla yakalanmak artık Birim fiyat dartı için çok kolay değil. Anca bu şekilde risk alırsanız ve o risk tutarsa kazanırsınız. Buraya ben dokuz tane önerip kapatacağım ama gerçekten çok inandığım ve kazanacağını düşündüğüm bir isim var. O dokuz numaralı Ardin. A G F oranı yarın ne çıkar bilmiyorum. Büyük ihtimalle favori çıkacak diye ümit ediyorum çünkü yarın yayılacak bu at. Ardin bir yarış önce kazanırken bir otuz üçlerde bir derece yaptı ki zaten grubun geneli bir otuz üç bir otuz dört civarı dereceler yapıyor. O gün de benzer derece çıkardı ama yaşça rakiplerini Sürot Ercan gibi iyi rakibini geçmeyi başardı. Daha sonra altıncı keredeyken bence biraz Opada'nın baskılarından biraz da mesafe etkilendi ve çok da böyle istenen yarışı yapamadı. Ölçü alınmamalı. Bugün tekrardan biraz daha kısalan mesafeye yaşça büyük rakiplerin yanına geliyor ama gerçekten rakipler o kadar uygun ki tamamının dezavantajları var. Mesela Baba Balıkan kilosu çok ağır, Avzalı'ya grup sert, Yiğiter çok deneyimli olmayan bir apranti var üzerinde. Fırat Baba evet son yarışı kazandı, ön planda önermiştim ama böyle çok dikkat çeken bir at değil. Başaydın kazanmakta sorun çeken bir at. Tarsus Şelalesi mesafe kısa. Gelibolu Rüzgarı evet yazacağımız atlardan biri ama onu yazana kadar çok fazla at var. Kafa Kıran son yarışta çok etkili değil. Geriye Ardin kalıyor. Hem çok süratli gitmeyecek bir yarış bulmuşken hem rahatlıkla liderliği alacak koşuda ben dokuz numaralı Ardin'in bir beyaz bayrak aynı yarışı yaparak koşuyu kazanmaya çok çok yakın olduğunu düşünüyorum. Eğer ilk ayaktan risk alayım ya kuponu ufaltayım ya da farklı bir oyun değerlendireyim diyorsanız dokuz numaralı Ardin'i bu anlamda değerlendirip şans verebilir ve tek aday olarak da kuponunuzu işaretleyebilirsiniz. Ama bu grup çok fazla güven vermiyor ve eğer olası bir eksik koşması durumunda burada işler karışır. Çok fazla şansı doğar. Bunların da başında son yarışında aklımın bir köşesine kazıdığım sekiz numaralı Kafa Kıran geliyor ki eğer yarın Kafa Kıran beklediğim yarışı yaparsa çok ciddi bir sürprize de imza atabilir. O yüzden eğer dokuz numaraya falan tek atmayacaksanız sekiz numaralı Kafa Kıran mutlaka aklınızın bir köşesinde olsun ve iyi bir yarış beklediğimi söylemek isterim. Daha sonra altı numaralı Tarsus Şelalesi. Evet mesafe kısa ama grup çok aman aman isimlerden oluşmadığı için mutlaka devreye girecek atlardan biri. Daha sonra dört numaralı Fırat Baba, beş numaralı Başaydın, bir numaralı Baba Balıkan, yedi numaralı Gelibolu Rüzgar iki, kalabalık gençlikler bence Gelibolu Rüzgar'ını yazarken bu da Gifko için diyerek bir çarpı alsınlar. Bence dediğim gibi burada her şey aslında Ardin'e bağlı. Yani Ardin ya kazanacak, çok iyi bir yarış yapacak ya da diğer atların tamamının şansı olduğu bir koşu bizleri bekliyor. yedi numaralı Gelibolu Rüzgarı da bu anlamda şanslı. Daha sonra iki numaralı Avzalı ve üç numaralı Yiğiter de devreye girebilecek diğer at. dokuz önde, sekiz, altı, dört, bir, yedi, iki ve üç kapalı.
Altıncı koşu birinci İnönü koşusuna geldiğimizde burada puanlamada nerede çıkacağını çok merak ettiğim bir at var ama iyi bir yarış bekliyorum. O isim dört numaralı Giz. Giz aslında ilk yarışını kazanırken bütün dikkatleri üzerine çekmişti. Herkes wow dedi ama ondan sonraki yarışında şanssızlıklar peşini bırakmadı ve kötü bir performans imza attı. Aslında kötü koşmadı. O gün yaşadığı şanssızlıklar neden oldu? Gelin yarışı izleyelim. Mesela ben dün Narin kızımı önerirken de videolu bir şekilde böyle göstere göstere anlattım ki kafalarına böyle yatsın, neden önerdim bilsinler şeklinde. Giz de burada onlardan biri. Mesela startı iyi alamadı ve normalde ilk yarışında önde giderek kazanmasına rağmen son koşusunda net geri bekledi. Ama herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Yani geri beklemesi kaybetmesine neden olmadı. Aslında düzlükteki aksiyonları tam mesela buralarda ritmini bulmaya çalıştı. Tam böyle acaba mücadeleye katılacak mı izlenim verdi ve bariyeri tercih etti. Hop burada kapandı. Hop ekranı büyüttüm. Burada kapandı. Artık her şey bitti buradan sonra. Ondan sonra önü açıldı. Dışarı çıktı. Derken zaten bin iki yüz metrelik yarışta bunları yaşarsan otomatikman bütün şansını kaybedersin. Ama tüm bunlara rağmen gelip mesela altıncılık mı yedincilik mi elde etti? yedincilik elde etmesi büyük bir başarıydı. Geçen haftada Slotercan'ı bu şekilde gösterip banko önermiştim ve kazandı. Eğer Giz aynı sıkıntıları yaşamazsa ben bu atın potansiyelli bir at olduğunu düşünüyorum. Bugün rakiplerine üstünlük sağlayabilir. Özellikle dört numaralı Giz'e öncelik verelim. Rakipler var. Bunlardan biri üç numaralı Familiar Princess. Son yarışını kazanırken hem derece olarak hem de performansla güzel bir yarışa imza attı ve bugün de devamını getirebilir. Daha sonra bir numaralı Bloom Dancer, iki numaralı Cansucan. Mesela bu at bir türlü oynanmıyor. Son yarışında da ben Cansucan'ı önerirken yani bu atın neden bu kadar geri planda kaldığına anlam veremedim, dile getirmiştim. Yarın da büyük ihtimalle favori çıkmayacak ama bu atta bir potansiyel var ve bugün de devreye girdiğini görebiliriz. Daha sonra on iki numaralı Sempre Libera, on bir numaralı Prenses Diana, yedi numaralı Montresta, dokuz numaralı My Little Girl ve on numaralı Perhane Sultans devreye girebilecek atlar. Ben tamamen dört numaralı Giz tarafındayım. üç numara ciddi rakip olur. bir, iki, on iki, on bir, yedi, dokuz, on bütçenize göre değerlendirebilirsiniz. yedinci koşu Çanakkale Zaferi koşusuna geldiğimizde aslında burada biraz arada kaldığımı söyleyebilirim. Çünkü yarışın favorisi olan isimler dikkat çekiyor ama bunların yanına bir iki tane de isim de böyle serpiştirmeye çalıştım. Öncelik tabii ki de on üç numaralı Zincir Koparan'da. Zincir Koparan belki son yarışında Bozkır Efesi'nde böyle burun, yarım boy farkla kazanmış gibi görünebilir ama sanki sabaha kadar koşsalar sabaha kadar karşılık verecek bir Zincir Koparan vardı. O gün üstelik daha böyle seri diyebileceğimiz, önlere gelebilecek diyebileceğimiz rakipleri vardı. Bugün ise tam tersi, yarıştaki atları tek tek incelediğimizde öyle çok üst düzey bir şekilde Tempoları yükseltebilecek bir rakibi görünmüyor. Startla beraber yine liderliği alıp yine direne direne her türlü ata karşılık vere vere on üç numaralı Zincir Koparan'dan bir birinci gelebilir. Ama olası bir eksik koşması durumunda ben biraz daha puanlamada geride kalacak bir atla devam edeceğim. O da altı numaralı İsyan Ateşi. Geçen haftalarda kendim bir ders çıkarmıştım. Evet, kazanırken iyiyiz ama kaybederken de bazı dersler çıkarmalıyız. Geçen hafta mesela sürprizlerin birçoğunu yıpranmamış atlar gerçekleşti. Mesela Canko kazandı. Canko biraz daha böyle handikap, şarttı, kısa vade yarışlar koşarken diğer isimler devamlı grup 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 koşuyordu. Ama Canko geldi çat diye geçti. Burada da Zincir Koparan, Bozkır Efesi, Üküm, Kaşmirtay bunlar devamlı grup yarışlarda start alıp kendi aralarında belli başlı bir mücadeleye girdiler. İsyan Ateşi ise tam tersi biraz daha böyle tatlı tatlı alt gruplardan geliyor. Mesela şöyle bir yarışına baktığımızda kısa vade yedi kazandı. Sonra kısa vade dokuz kazandı. Şu anda hedef grup bir oldu. Üstelik kısa vade yedide kazanırken Kaşmirtay'ı geçti. Üstelik kısa vade dokuzda kazanırken Üküm'ü geçti. Yani aslında en ciddi rakiplerinde geçen bir İsyan Ateşi görüyoruz. Bugün mesafe uzadı ve dinlenmiş bir şekilde geliyor. Eğer burada böyle tatlı bir sürpriz gerçekleşecekse altı numaralı İsyan Ateşi bunu gerçekleştirebilir. Özel olarak dikkat edelim. Daha sonra üç numaralı Bozkır Efesi, sekiz numaralı Kaşmirtay, beş numaralı Üküm ve son yarışta dikkatimi çeken yedi numaralı Karizmatiğe şans verebiliriz. on üç, altı, üç, sekiz, beş, yedi sıralamam. sekizinci koşu A üç yarışa geldiğimizde aslında burada dikkat çeken ve iyi koşmasını beklediğim tek bir at var. Kuponu ufaltacaksanız, çok fazla bütçeniz yoksa bu ismi değerlendirebilirsiniz. O at altı numaralı Make a Fire. Make a Fire aslında benim şurada ikincinde de banko önerdiğim bir attı. O gün çok ciddi ataklarla gelmesine rağmen ki ikili alacaklar Captain Fantastic de alsın demiştim ama tam tersi durum gerçekleşti. Çok iyi bir yarışta ikincilik elde etti. Daha sonra çıktığı yarışı kesinlikle ölçü alınmamalı. Aslında Özcan Yıldırım atı çok iyi tanımasına rağmen çok erken yürüdü. Yani bu atın çok kısa bir sprinti var. O sprint zamanda gelirse kazanıyor. Erken yürürsen sonuna duvara çarpmış gibi duruyor ki o gün aslında Özcan Yıldırım viraja kadar çok kolay geldi. Viraj döndü. Halen çok kolay. Özcan Yıldırım'ın biraz da tutması gerekiyordu. Ama buralarda yürüdü. Bir anda liderliği almak istedi. Ama buralarda erken yürüyünce bir yerden sonra duvara çarpmışçasına durdu. Son yarışını çok fazla ölçü almayın. Bugün tekrardan eski takılarına dönüyor.
O yüzden de çok daha etkili ve süratli gidecek yarışta bitirici bir Make a Fire görebiliriz. İkinci tek arayanlar kupon ufaltacaklar. Make a Fire'ı bu anlamda değerlendirebilirler. Rakip olarak öncelik tabii ki de dört numaralı Agna'da son yarışta dahil Sendik'te başarılı yarışa imza atıyor. Bence net bir kısa mesafe atı. O yüzden de bugün mesafenin özellikle bin iki yüze düşmesi dört numaralı Agna'nın çok işine yarayacaktır. Ben tek atmayacağım ama çok fazla da at yazmaya yerim yok diyorsanız altı ve dört yazarak da iki atta geçebilirsiniz. Ama ben bu tür özellikle önde gidecek çok sürede iki atın olduğu yarışlardan korkarım. O yüzden de önde gidebilecek olan sekiz numaralı Mirbey ve beş numaralı King Berkay'ı da çok geniş oyunlar için yazalım derim. Çünkü şöyle baktığımızda yarışa King Berkay olmasa Mirbey'i ilk at önerirdim. Mirbey olmasa King Berkay'ı ilk at önerirdim. Olası bir birisinin starta ağır alması durumunda veya hafiften takılması durumunda veya diğerine liderliği verip ikincide beklemesi durumunda diğer atın önde boş kalıp bitirdiğine şahit olabiliriz. O yüzden geniş oynayacaksak, çok yerimiz varsa önde gidecek olan hem sekiz numaralı Mirbey'i hem de beş numaralı King Berkay'ı yazmanın doğru olduğunu söyleyeyim derim. altı numara tek adayı, dört ciddi rakip, çok çok yeriniz varsa sekiz ve beş. Dokuzuncu koşu ikinci İnönü koşusuna geldiğimizde kafamda bir iki tane soru işareti var ama son yarışını çok beğendiğim için bir numaralı Bahubali'yi günü bankosu olarak öneriyorum. Kafamdaki soru işareti şu: yani bu kadar iyi yarış yapan bir ata, son yarışında Blue Sunset'ını binde bitiren bir ata, bir on bir on dokuz derece çıkaran bir ata bugün neden kapalı gözlük çıkarılır anlam veremedim. Kapalı gözlük öyle bir takı ki ata çok olumlu bir dönüş de yapabilir, çok olumsuz bir dönüş de yapabilir. Umarım olumlu bir dönü-, dönüş yapar diyorum. Çünkü yani at yazmaya da elim de gitmedi çünkü. Avoç evet ilk yarışını kazandı ama derece yok, çok iyi bir derece çıkarmadı. My Boy Tomo'ya bakıyorum. Şart üçten geliyor. Noble Runner'a bakıyorum. Kısa vadede altı kazandı ama İzmir'de çok böyle üst düzey bir grubu geçmedi. Velox'a bakıyorum. Maiden'dan yeni çıktı, şartlı beş koştu daha sonra. Va-, e, Warrior Line'a bakıyorum. Daha sekiz gün önce koşup bir de buraya geliyor. Yani insan eli Bahubali dışında at yazmaya gitmiyor. Aslında biraz mantık çerçevesinde bakınca dikkat çeken bir at olsa yazalım derdim. Yani dikkat çeken derken iyi bir sprinter diyebileceğimiz, e, yarışları iyi olan mesela Çaldıran olsa bu koşuda Çaldıran'ı banko önerirdim ben. Ama öyle bir at bu koşuya gelmediği için o yüzden elimiz biraz daha böyle at yazmaya gitmiyor ve bir numaralı Bahubali'yi banko olarak öneriyorum. Olası bir Make a Fire tek atmanız durumunda ve ilk ayakta dokuz numaralı Ardin'e risk alıp tek atacaksanız, buraya at yazmayı düşünüyorsanız bence beş numaralı Velox yazılabilecek en mantıklı atlardan biri. Hatta ikili işinde beş numaralı Velox'u değerlendirebilirsiniz. Benim kendi oyunumda bir numaralı Bahubali banko olacak.
Günün kapanış ayağına geldik. Şartlı bir, bir yarış. Bence iyi şartlı bir atları buraya denk gelmiş. Özellikle dikkat çeken bir isim var burada. dokuz numaralı Taşkent. Yani hazırlıklarına bakıyorsun muazzam. İdmanına bakıyorsun çok güzel görünüyor. Orijin dikkat çeken, aslında orijin deyince aklıma şey geldi. Dün mesela e, İzmir'de Güvenan mıydı ismi? Güvenan. Bir iki tane yerde gördüm. Hatta paylaşımlarda gördüm. Mükemmel orijini, mükemmel hazırlıkları gelen Güvenan Banko şeklinde bakıyorum, diyorum ki acaba ben bir şey görmedim bu hatta. Çünkü orijinde bir şey yok. Hazırlıkları evet iyiydi ama çok böyle üst düzey değildi. Yani bu kadar neden e, abartıldığını ben çözemedim. Taşkent'te inanılmaz hazırlıklarla geliyor ve gerçekten geliyor. Mesela bu atın şöyle bir hazırlıklarına baktığımızda galoplarına yirmi dört yapmış. Yani daha ne yapsın? bir sıfır altı buçuk, yirmi altı, yirmi altı kırk. Yani bunlar inanılmaz çalışmalar. Eğer hazırlıklarının yüzde ellisini bile koşarsa Taşkent bu koşuyu kazanır. Ama benim deneyimlediğim bir şey var. Bu ekürün atları genelde böyle hazırlanıyor. Yani bu ekürün birçok atına bakalım. Mesela geçenlerde şöyle bir Hasan Beşer, Egetay. Az, e, şöyle tıklayalım. Galoplarına bakalım. Muazzam galoplar. yirmi sekiz yirmi yedi, yirmi altılarda. Başka kim var? Mostar Köprüsü. bir sıfır sekiz yirmi yedi, yirmi beş kırk yedi. Arap atları için inanılmaz çalışmalar. Başka var mı? Burada göreceğimiz atları. Çok eski iki binli yıllar. Onlara bakmamıza gerek yok. Yani genel olarak bu ekibin atları çok yazılınıp zaman zaman yarışlarda eksik koşabiliyorlar. O yüzden ben bu duruma biraz daha önlem alabilmek adına dokuz numarayı banko önermek yerine üç numaralı Bay Batuhan'ı da rakip olarak yazmayı doğru buluyorum. Çünkü Bay Batuhan da hazırlık anlamında çok iyi hazırlıklarla gelen, uzun çalışmalar yeterli olan bir at. Bugün eğer dokuz numara Taşkent ilk yarışta beklentiyi karşılayamazsa üç numaralı Bay Batuhan'ın bu durumu değerlendirerek netice alacağını söylüyor ve dokuz ve üç sıralamasıyla sona geçerek bugünkü İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. Ufak oyuncaklar için alternatiflerimiz var. Geniş oyuncaklar için ilavelerimiz var. Artık son söz sizde, benden bu kadar. İzmir sevdiğimiz ve genel olarak başarılı olduğumuz bir il. İzmir'le ilgili yorumlarım gifko analiz nokta com sitesinde olacak. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.